Merhaba YouTube insanları, dostlar, nasılsınız? Sağ olun, ben de iyiyim. Şimdi şu gelen e, sert zarfı açıyorum. Amazon üzerinden aldım bir ürün. üç tane ülke değiştirdi buraya gelene kadar. Fransa, Almanya, Hollanda ve en sonunda Türkiye'ye ulaştı. E, Baseus'un yedi in bir isimli bir U S B hub'ı aslında bu. E, İşte üstünde bir sürü portlar, ıvır zıvırlar var. Bunu niye aldım? Eşime bir bilgisayar aldık işte, ortaklaşa kullanacağız. Apple'ın bu M bir M işlemcili Air'larından. Üstünde iki tane port var. E, Thunderbolt olarak koymuşlar ama e, Type-C çıkışında. E, biri zaten şarj ediyor bilgisayarı. Öbürünü de işte bir şeye kullanırsanız, işte nasıl diyeyim, mouse ya da ne bileyim bir tane hard disk bağladığınızda doluyor yani bilgisayarın üstündeki çıkışlar. Görüntü çıkışı falan da yok. İşte o bilgisayarı kullanabilir <laughs> hale getirmek için bunu almanız gerekiyor. İşte cihaz böyle bir cihaz. E, alüminyum tarzı bir materyalden. İşte S D kart girişleri var. H D M I çıkışı var. Harici monitöre bağlamak istiyorsanız cihazınızı. İşte iki tane U S B üç sıfır var. İki tane de Type-C var. Bu sırf Apple olarak düşünmeyin. Yani şeye de bağlayabilirsiniz bunu büyük ihtimalle. Telefonlara falan da bağlanıyordur bu. İşte kullanımını göstereyim şimdi size. İşte bilgisayarın birinci portundan takıyorsunuz. Zaten tak çalıştır olarak çalışıyor. Hemen bağladığınız cihazlar uyumluysa gözüküyor. Ee, kullanım hızı da gayet iyi. Normal cihazı tam hızında kullanabiliyorsunuz. Dosya aktarımı da denedim mesela. yirmi dört otuz megabayt arası bir dosyayı saniyesinde atıyor işte. Bir RAW dosyası kopyaladım bilgisayara. Anında iniyor. Üstünden de çalışabilirsiniz. Onun dışında fiyatı uygundu. Linkini paylaşırım. Çin malı bir alet. Şimdi şu ucundaki, e, turuncu kısmı da üstüne takabiliyorsunuz. Sağda solda sarkmasın diye. Şu arkada gördüğünüz siyah yerde de sekizli olan modelinde Ethernet girişi var. Tek farkı bu. Umarım faydalı olmuştur.